Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta bu sefer hastaneden kaçış obi oynuyoruz.
Evet. Üç kişiyle.
Ama tam evet. Buradan açalım obimize başlayalım. Abone olmayı, like atmayı, bildirimleri açmayı unutmayın. Hemen.
Hayır. Ya hemen de öldüm daha ilk şeyden.
Evet, ben de ilk şeyden öldüm.
Valla ben gidiyorum. Siz arkadasınız hala.
Hop, ben hızlıca geçerim buraları.
Ben sizi geçtim. Lan düştüm.
<laughs> Evet arkadaşlar. Arkadaşlarımızı bekleyelim demeyeceğim bu sefer. Aa, yine de bekleyeyim. Aha. Ya oğlum Yusuf. Yusuf gelene kadar bir yıl geçer.
Ben geldim oğlum. Ben geldim. Sana ne olur?
Kanka Yusuf geçen çok oldu.
Oğlum buralardan geçmedi ki.
Kanka Yusuf şu ileride.
Yo, ben onun yanındayım.
İsimle, isim hangi harfle başlıyor?
Asaf sen neredesin şu an?
Ben şu anda mavi çizgilerdeyim.
Ben de mavi çizgilerdeyim ama daha yeni geçtim.
Ben ise daha yeni bitirdim.
Asaf bekle.
Evet. Evet arkadaşlar, Mert gelene kadar. Evet arkadaşlar, çok ama çok zor durumda kaldık. Yusuf bir saattir gelemedi.
Evet. Arkadaşlar on beş dakika oldu ya.
Aynen bu, bu kadar ay, bu kadar da geç de bitebilirdi oyun.
Aa!
Lan öldüm.
Ben de.
Aa, ben de en sonunda öldüm.
Brave Moment.
Lan öldüm.
Ben geçtim.
Ben de geçtim.
Arkadaşlarımızı bekleyelim. Yusuf inşallah yine o beş dakika durmazsın yani.
Tamam, durmayacağım.
Allah'ım yarabbim ya.
<laughs>
Kanka biz kamera izliyor. Kanka şurada bir tane kamera var.
Yusuf'u izliyor. Tıt tıt tıt. Yusuf çok kötü oynuyor. Tıt tıt tıt.
<laughs> Lan kamera.
<laughs>
İşte bir tane doğru cevapladın. Bir tane.
Abi har
Ben bu oyunu çok kötü oynuyorum.
Ay sonunda be.
harbiden kamera var.
So it all is Sonunda. <laughs>
Beş yıl sonra. Yusuf'un hiç anlaşamadığı kemikler.
Ya kemikler işte, kemikler. <laughs>
Ben geçtim valla.
Yusuf'la ben kemikleri döveceğiz.
Evet arkadaşlar, arkadaşlarımızı bekleyelim. Gap gap gap.
Bekleme bence. Biz gel geldik bile.
Sadece şey geldi, Mert geldi, sen gelemedin. Ha şimdi de sen geldin.
Ben geldim bile.
Ama o kadar da hızlı gelmiyorum ya. Bari'nin hapishanesi.
Lan bu ne lan böyle? Ben bilmiyordum bunun böyle bir şey olduğunu.
Kanka videoyu bitirelim. Kanka hemen hızlıca oynayalım, videoyu bitirelim.
Evet arkadaşlar, hemen hızlıca bitirmemeliyiz. Yusuf. Bak kemiklerle anla- anlaşamıyorsun. Bence azıcık bir konuş kemiklerle. Bir daha seni öldürmesinler yani.
Koş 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 Asaf.
Tamam.
Biz bitirelim, Yusuf sonradan gelir.
Oha, ne ara geldik? Aa, ağzına mı gireceğiz bunun? E nereye gideceğiz bunun? Ağzına mı geçeceğiz? Evet, ağzınaymış.
Evet Asaf.
No. Oy, çok güzel bir yaladı. Afiyet olsun. Om nuhu.
Ben şu an çok gerideyim.
Biz işte çokum.
Asaf ben yapamıyorum.
Kanka ben yaptım oraları, geçtim bile. Ana kalbi burada.
Ah ben de
Arkadaşlar hadi hadi ağzının içindeki kalbi yiyelim. Nom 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 nom.
yapamıyorum.
Tadı harikaymış, şekerli şekerli. Şaka şaka.
Dakikaya kadar.
Evet, ben yeni bir yere geçtim. Evet, yine kemikler.
Neredesiniz?
Ya yine kemikler ya. O zaman şu kenarlardan gidelim. Buradan daha çok kolay oluyor. Hop. Vallahi ben geçiyorum arkadaşlar. Aa, buradan geçilmiyormuş. Ee. He, ben bunu biliyorum.
Aa, aa kemikler.
Hoppala. Bu doğru mu?
Hiç anlaşamam.
Evet. Bundan gidiyormuş. Hop. Bundan bundan. Teşekkür ederim Tim diye kardeşim. Bu bence. Evet, buymuş. Hop. Ha. Ya şeylerden geçeceğini bilmiyordum ya. Oh.
Kemikler.
Bu sefer değişik kemiklere geldim ben. Hayır.
Siz şuradan aşağıya mı düştünüz? Bak orada bir yerde aşağıya düşme yeri var.
Hayır. Ya oğlum ben bir saattir geçemiyorum ya.
Hayır ya.
Hayır. Ha, ha, teşekkür ederim tırmanma oğlum. Tırmanmayı oyuna eklemeseydiler. Ben şu anda bağırırdım. Eh geçtim. Buradan da da tırmanacağız. İnşallah gıdıklamam. Gıdıklarsam <laughs> diye olur.
Kanka videoyu açtın mı?
Günaydın Mert.
Asaf videoyu hani sen durdurmuştun ya kanka.
Ya oğlum açılı da altı dakika oldu.
Asaf sen neredesin? Ben şu an insanın içine girdim.
Oho kardeşim ben şu anda insanın insanın neresinden giriyorum neresinden çıkıyorum. Ya o yine siyah nokta. Oğlum neden o siyah nokta var arkadaşlar? Şu raket oyununda yine o siyah nokta orada. Ben hala bunu hiç anlayamadım.
Asaf bence biraz...
Efendim.
Sen neredesin şu an?
Kanka valla ben adamın içindeki ciğerlerinden geçtim bile. Aha ya oğlum ben burayı hiç sevmiyorum ya.
Ha.
Ya oğlum buradan nereden çıkıyoruz biliyor musun?
Evet çok ayıp yerler.
<laughs> Hayır.
Ayıp yer mi? Ayıp yer neresi?
Kanka ee, şu anda kakalardan geçiyorum.
Lan nasıl?
Evet. Hayır. Aa! Oğlum bu nasıl ses?
O ses neydi öyle? <laughs>
<laughs> Oğlum ne kadar güzel pırt yaptı ya. <laughs> Ne kadar güzel pırt yaptılar ya. <laughs> Arkadaşlar nasıl olabiliyor ya? Çok güldüm ya.
Asaf beni bekle.
<laughs> Efendim. Ben klozetin içine girdim.
Beni bekle.
Yok.
Nı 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 nı.
<laughs> Ya oğlum o nasıl pırt yapma ya?
Ya of ya.
O nasıl pırt yapma ya?
Sen mi yaptın onu?
Bismillah. Evet. Kanka oyunda öyle oldu ve kazandım. Oyun bitti.
Nasıl? Normal.
Evet.
Gerçekten mi bitti?
Evet bitti valla. Hadi disco yapalım. Emote. Hangisine yapayım?
Asaf şunu al.
Arkadaşlar her zamanki gibi oyunu bitiremedim.
Evet biliyorum bunu alacağım zaten.
Asaf şunu al. Şu bize bir şeyler veriyor. Hadi kanka oyunu bitirdik. Hadi bay bay diyelim takipçilere.
Bu kadar ayrılmak mı istiyorsun lan videodan?
Kanka benim yatma saatim geçti bile.
Dur Mert bir dur. Bir dur.
Şu an saat on.
Bir dur.
Asaf şu an saat on biliyorsun değil mi?
Biliyor.
Ben normalde her zaman onda uyanmıyorum. Uyumuyorum.
Ne zaman?
Ben normalde
Hadi Asaf ben gidiyorum. Bay bay. Bay bay
Wii.
on buçuk gibi falan uyuyorum.
arkadaşlar.
Hadi arkadaşlar Mert'e güzel bir bye bye diyelim. Bye bye Mert.
Bay bay değil de iyi uykular diyelim.
Bence.
Evet.
Ana oğlum ben gizli bir yer buldum.
İyi uykular mı?
Ana ben çok gizli bir yer buldum. Ana oğlum ışınlanıyor muyuz biz burada? Wii. Arkadaşlar ben nereye geldiğimi hiç bilmiyorum. Tamam gelmişim. Yusuf sen bitirdin mi?
Evet.
Neredesin? Oyunu bitirdin.
Bildiğin çıktım.
Yani popodan çıktın mı?
Çıktım, hepsini geçtim.
Kal- kanalizasyondan geçtin mi?
Evet oğlum bitirdim oyunu, sen ne yaşıyorsun?
Çıktın mı?
Evet çıktım.
Ya oğlum ben de seni bir saattir arıyorum ya.
Hayır ben sendeki haklı.
Evet arkadaşlar.
Şu an videoda mıyız?
Evet.
Aa bilmiyorum.
Evet arkadaşlar. Bir şey söyleyeceğim. Bir tane daha video gelir mi?
Gelir.
Bugün.
Evet.
Tamam o zaman bu videoda gelsin. Anam dur. Dur ne var burada?
Bu videoda.
Evet gelsin.
Tamam. Olur.
Evet arkadaşlar yine oyunumuza geçeceğiz. Evet arkadaşlar Beri'nin hapishanesi ama şu anda en zor modunu moduna girdim. Yani en zor.
O en zor modu, ben en kolay modu.
Evet benimki love modu, onunki basit. Şimdi arkadaşlar oyuna başlayalım.
Hadi.
Şuradan mı gideceğim?
Gel hadi.
Bilmiyorum ama nereden gideceğim ben? Her yerde love dolu. Hop bala hop hop.
Hadi ben gidiyorum. Bay bay.
Bye bye. Aa, hayır ya.
Hatta bekliyorum seni.
Arkadaşlar oğlum ben nereden gireceğim? Hop hop. Bala. Şuradan mı gideceğim? Hop hop hop. Aha vallahi girdim.
Gel hadi.
Tamam. Oyunun bug'ını buldum.
Hoppa.
Oğlum burada hep de lavlar var. Ben buraya basamam. Basabilir miyim? Aa basamazmışım. Nereye gidiyorum o zaman? Şuraya. Evet. Anladım. Hoppala. Hayır. Arkadaşlar. Yes, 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 yes. Şuradan buraya. Şuradan buraya atlasam. Sonra buradan da buraya. Tamam rahat. E ben önüme hiç bir şey göremiyorum. Heh. Ee, heh.
Evet arkadaşlar, şuradan gidecekmişim.
Sen şu an neredesin? Ben ee, şey ha, e, polisin olduğu yere geldim.
Hayır. Ya kanka ben daha gelemedim.
Bekleyeyim mi seni?
Gelemedim ben daha. Ben lav modundayım şu anda, çok tırsınıyorum. Tırsınmıyorum da.
Ben geleyim.
Yok gelme kanka.
Geleyim mi yanına?
Yok. Hop. Şuradan şuraya. Şuradan basarsak. Hop. Kanka sen basit oynadığın için.
Bekliyorum seni.
Hop. Nerede?
Biliyorum basit oynadığım için.
Hop. Tamam ben şimdi geldim kanka. Ama benimki lav modu olduğu için çok ama çok zor. Yine öldüm.
Şu an sen polisin olduğu yerde misin?
Evet. On polis nasıl yürüyebiliyor buralardan?
Bekliyorum, ben şu şeydeyim şu an. Şu an zıplıyorum.
Hop. Yes. Aa sen oradasın.
Evet arkadaşlar. Onun şu an nasıl gözüktüğünü hiç bilmiyorum. Çok merak ediyorum.
Kanka vallahi kanka vallahi sen de basit modu bitirdiğinde, zor modu bitirdiğinde böyle şeyler göreceksin.
Senin şu an şeyin nasıl gözüküyor?
Evet benimki daha zor tabii. Ben parkur yapa yapa gidiyorum şu anda. Dur şuradan şuraya. Hop buradan buraya. Buradan buraya.
Evet.
Sonra buradan da. Hayır. Şimdi anladım. Buradan buraya, buradan buraya, buradan buraya. Şuradan. Hop.
Mu? Mu? Tamam.
Hayır. Tamam. Şimdi anladım.
Aa. Ne? Ne?
Hop. Oh tamam. Ne? Aa tamam geçmişim.
Asaf sen şu an lavlı yere mi geldin?
Evet. Hayır.
Ben şu iskelet kafasının olduğu yerdeyim. Şu ateş toplarının yuvarlandığı yerdeyim.
Kanka vallahi çok basit oynuyorsun sen. Ben şu anda hala yerin altındayım. Birazdan toplu olan yere gideceğim. Ve orası kesin daha zor olacak.
Ben şu an toplu yerdeyim.
Ben de orayı şimdi geliyorum. Nereye gidiyorduk? Hayır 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 hayır. Hayır hayır ben geri döneyim. Tamam. Şimdi ben nereden nereye gideceğim? Bu sıkıntı. Şuradan. Şöyle. Hop. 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 Bala. Tamam. Geçtim. Hop. Tamam bu daha kolaymış. Ee, hop. Tamam.
Ama bunda top yok. Bundan top geçmiyor.
Ne geçiyor?
Buradan top geçmiyor ki kanka. Top geçmiyor bildiğin, hiçbir şey geçmiyor. Ya.
Şu an sen, sen şu an videoda mısın?
Günaydın.
Videoda mısın?
Vallahi evet.
Aa! Evet arkadaşlar. Yanımda şu an bir misafir var.
Buradan vallahi top geçmiyor. Ben buradan hep parkur yapıyorum.
Çok şanslısın ama.
Aa, burada da beri yok.
Ben şu an enerji içeceğim.
Kanka burada beri yok. Ben şu anda top olan yeri geçtim. Buradan demir burada demir demir beri yok.
Bir daha enerji içeceği izlesene. Bir daha içeyim.
Yani burada beri olması lazım ama ben şu an merdivenli olan yerdeyim.
Hakikaten mi?
Evet.
Aa! E kolaymış oğlum.
Hayır. Evet kanka. Burada beri yok şu anda. Sadece hapishanenin orasında beri var.
Bir de belki robot da beri olur.
İnşallah olmaz, amin.
<laughs>
Hop.
Aa, hapise geldim. Hayır. Saklanma odası.
Sonunda bir yarım saat sonucunda geldim. Evet arkadaşlar. Evet biliyordum.
Ben şu an merdiven buldum. Merdiven bulunan yer.
Hop. Hop. Aa. Kanka bu arada sen benim videomu izlersin. Yani böyle lav modu böyleymiş söylerim işte. Hayır. Dur, düğmeye basmayayım.
Bu videoyu izlerim tamam ben.
İzlersin yani. Bir bakacaksın her yer lav. Hadi oğlum hızlı gel ya. İnşallah.
Sen bana mı diyorsun?
Hayır ya, şu merdiveni, ay şu asansöre diyorum ya. Çok yavaş geliyor. İçelim şuradan. Aa. Aha ölmedim. Ana ölmedim.
Aa,
Aa. Yok.
lan ortasından düştüm bildiğin.
Hayır.
Lan ortasından düşüyorum.
Hop. Oh, hayır ya. Şu anda çok heyecanlıyım. Aa, hayır. Hayır ya.
Asaf şu an yanına geleceğim ben.
Hop. Bala. Hop. Bala. Muzlu oralet arıyor.
Yanına geleyim mi Asaf?
Kanka ben şu anda çok zor ama çok zor durumlar yaşıyorum.
Ya bu nerede Ben buraları görmedim.
<laughs> Yok. Yanına gelmene gerek yok. Ben şu anda... Hayır! İşte ben de buna sinir oluyorum. Ya oğlum lavlısı çok zormuş ya.
Arkadaşlar şu an ee, Asaf Yenilmez.
<laughs>
Tövbe tövbe.
Tövbe estağfurullah.
Aa bu kız da zor mod oynuyormuş. Yani lav mod oynuyormuş. Aa. Ya oğlum koşu. Koşu çok ama çok zor ya.
Tövbe estağfurullah.
Hop. Evet.
Tövbe estağfurullah.
Burada kaldım.
Oh, yes. Yes. Oh my god. Oh, yes sonunda.
Oh my god.
<laughs> Ya oğlum sonunda vallahi he. Sonunda. Aa. Ya neden ben burada doğdum?
<laughs>
<laughs> Neden ben burada doğdum yine? <laughs> Ağlayacağım şimdi ya. Sinirli değilim arkadaşlar. Hiç sinirli değilim. Videoda A diye sesimi duymazsınız. O bir, bir tane short videosundan geldi. Şöyle A diye ses geldi ya az önce. Hadi. Hadi bu sefer olacak. <laughs> Ağlayacağım şimdi ha. Ee,
Asaf şu an yanımda kardeşim var. Telefon şu an ölmek için her şeyi yapıyor.
o sırada kardeş. O sırada, o sırada kardeş. Abi telefonu adı, alıp telefonu yalayabilir miyim? <laughs>
<laughs>
Arkadaşlar bu dünyanın en ama en uzun videosu olabilir bizde.
Ama bir telefonu yalayabilir miyim?
Ya oğlum neden benim sesimi duyuyor bu? Tamam yala, yala oğlum yala. Afiyet olsun adamıma. Afiyet olsun.
Evet.
Hem.
Afiyet olsun.
No.
<laughs> Vallahi yiyor mu?
Yaladı. Lan gerçekten yaladı.
Afiyet olsun adamıma. Oh. Al sana bir tane de ahiret getireyim, onu da ye.
Lan kim atıyor? Ne? Kim atıyor ya bunu?
Hadi, hadi bu sefer olacak.
Yoksa şimdi.
Aa!
O ne?
Bu ne?
Burada aşçı.
Aşçı adam.
Aşçı. <laughs> Aşçı.
Aşçı adam.
Aşçı adam hala diyor ya. Aa! Arkadaşlar ben bunu bitirene kadar. Evet arkadaşlar buralara kadar geldim.
Ne patladı?
Buralara kadar geldim. Sinirim ama çok ama çok bozuldu.
Bu burada patladı.
Bu arada videoyu başlattım.
Şuraya tara işte.
Evet, Yusuf'un Yusuf'un en iyi arkadaşı, kardeşi.
<laughs> Yusuf'un en iyi arkadaşı kardeşi.
Evet, en sinir bozucu olduğum yer. İnşallah burası lav, lav değildir. İnşallah lav yoktur. Burası karanlık yapmışlar lav bölümü olarak. Oh. Tamam, geçtim geçtim. Hop bana. Hop.
Bak sen var.
Tamam, burada checkpoint vardır. Oh. Tamam anne.
Ne?
Evet arkadaşlar.
Ama direkt patladı.
Buradan yapayım.
He. Direkt.
Hop.
Arkadaşlar ben birinci şeyi bitirdim.
Hayır ya. Birinci şeyi bitirdin.
Araba.
Kolay bölümü bitirdim.
Aferin sana.
Nasıl arabaya biniyor?
Ya evet şimdi. Aa, burada boss yok. Yani şef geri yok.
Onu.
Ana kanka şef beri yok.
Nerede?
Beri.
Açıyordu.
Evet.
Burada aslında beri olması gerekiyordu. Şuradan silah alabiliyor muyum ya? Orada silah var hala.
Yoktur.
Silah alacaksın oğlum zaten.
Ya hayır ya. Hayır kanka oğlum şef.
Belli olmadı.
Zaten şef geri yok kanka. Şef geri yok. Beri yani.
Ama e, sonda robot olacak ya oğlum.
Evet kanka ama şef beri yok. Yani şu an
Tamam belli. Silah var mı oğlum?
vardı ama beri yok. Yerler lav. Evet arkadaşlar. Şuradan şuraya zıplıyorum. Yavaşça geçeyim.
Biz de biz de
Sonra buradan buraya geleyim. Tamam.
buradayız yani.
Buradan nereye?
Robot.
Hayır.
Sondayız ama o en zorunu.
Evet.
Biz kolayını yapıyoruz.
Vay be, siz ne kadar şanslısınız.
Ama niye robot var ki? Bu içi böyle kafa kısmında niye polis var?
Ne bileyim.
Oynatmak için mi? Mesela robotu oynatmaya çalışıyor.
Ya hayır ya. Nereye gideceğim ben?
Ama olmasa ne olacak? Böyle dursa
Biu, biu, biu. Evet arkadaşlar. Hala devam ediyor ama.
vallahi.
Nereden gideceğimi bilmiyorum.
Arkadaşlar bu videomuz ne kadar oldu bilmiyorum ama.
yirmi dört dakika oldu ya.
Bayağı uzun oldu kesin.
yirmi dört dakika oldu.
Oğlum keşke geçebilsek ya. Bag, baga kaldı.
He,
E buradan nereye? He.
anne.
Şuraya atlayacağız.
Yok. Ee, ne yapacağız biz? Geldi mi?
Gelecekler onlar.
Ondan sonra herhalde buraya.
Hayır ya.
Helikoptere geldik.
Ana. Hadi.
Hadi bakalım.
Güzel.
He, buradan gidilecekmiş.
Ee,
Hop.
ne oluyor onlar ne?
Tamam.
Granny bitti oyun bitti. Granny değil.
Wee. Evet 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 evet. Tamam anne. Hayır ya.
Altı
Anne ya dur bir dakika. Ha, buraya mı geliyorum? Ha.
Ve bitti. Evet arkadaşlar.
Videomuz bu.
Videomuz bitmedi. Belki Asaf'la devam eder.
Tamam anne dur.
Ama bizim
Ya anne, anne dur ya.
birinci
Videodayım şu anda. Evet arkadaşlar, oyundayız.
arkadaşlar şu hapishaneden kaçma videosunu seviyorsanız Asaf şu Profesör hapishaneden kaçma şeyinin e, uzmanını yapalım.
Yapacağım hemen.
Aa, pardon mu?
Ya ne alaka?
Evet, Profesör hapisten kaçma.
Evet arkadaşlar.
Kapatıyorum. Görüşmek üzere.
Nereye gidiyorsun?
Başka bir videoda. Asaf bay bay.
B'ye B'ye. Ya arkadaşlar geçemiyorum ya.
Uyuyabilir.
Evet arkadaşlar, tek kaldık. En üzücüm yani ne diyeyim. Bir de bu da zor ya. Çok ama çok zor. Ya oğlum tam da gelmiştim ya. Evet arkadaşlar. Ben bitirene kadar. Evet arkadaşlar, buralara kadar geldim. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geçemiyorum. Özür dilerim. Görüşürüz. Hadi bay bay.